Oğlumu öldürsünler diye ben askere göndermedim amirim. Eline kınayı öldürsünler diye yakmadı anası. Bizde adettir. Davul zurnayla uğurladık. Davul zurnayla karşılayacaktık. Ağıtla karşıladık. Düğününü yapacaktım. Toprağa gömdüm.
Böyle parsel parsel bölünmüş dünya.
İhanete süreç diyen onursuz alçaklar, peşkeş çekip üç çocuğa mermi sıkan yavşaklar. Arin'le Sibel'i kahraman ilan edip ülkemde canlı bomba kınayan mallar var. Savcı şehit düşerken sevinen haytalar, biz de sizi seviyoruz diye taklar yaptılar. Kırmızı üstüne sarı yıldızlı bayraklar, Demirtaş'ı kahraman yapan ölümsü varlıklar. İpnelerden önemsiz mi benim şanlı Mehmet'im? Götü tutuşunca yanan AK Partili vekilim. Bülent Arınç ağlasana, doğuda vatan ölmüş, Mısır'da dört yaparak bitmez ulan bu zulüm. Ha buradan sokanlar kimlerdi başbakanım? Oğlun gemi alıyordu, hesabını ver bakalım başkanım. Yüzükle çıkmıştın yeni yola, bir yüzükle vatan sattın sahibine hayrola.
Böyle parsel parsel bölünmüş dünya.
Bu vatan Türkiye, içinde asalaklar, godomanlar hüküm sürer. Rahatta hep onlar var Mehmet'imin evinde. Yemeğe ekmeği yok, vatan bekler gözü kara, içinde bir bağı yok. Suruç'ta uçkur indiren orospu çocukları, lanetleyen gavatların her gün patlar bombaları. Yıllar sonra Türkiye'de bir kardeşlik masalı, bomba yüklü tırlarında barışçı çocukları. Siirt'te sekiz şehit açılımın çiçeği mi? Apo'ya sayın diyen milletimin gavatları, vekil diye oturmuş maaşı hesabında, oğlu sıcak yatağında, vatan bekler ne ala. Alparslan'ın torunuyuz, Cengiz Han'ın yeğeni, kınlarında pas tutan kılıçlarımız bilendi. Bilirdi atalarınız Türk'ün şanlı tarihini, Mezopotamya'ya Anadolu yazan da bizlerdik piç.